Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri sahipleriyle buluşuyor. Yılın inşaat markası Askün Yapı. 1995 yılından bu yana İstanbul'un çeşitli semtlerinde birçok projesiyle faaliyetlerini sürdüren ve gelişen inşaat sektörüyle birlikte İstanbul'un yeni ve en gözde yerleşim alanlarında lüks konut projeleriyle ön plana çıkan Askün Yapı, Türkiye Marka ve Kariyer Etkinlikleri kapsamında ikincisi düzenlenen Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri'nde Yılın İnşaat Markası ödülünü kazandı. Sunmuş olduğu kaliteli, güvenli ve konforlu yaşam alanlarıyla sektörün öncü firmalarından biri olmayı başaran Askün Yapı'nın ödülünü alacağı Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri töreni, Ece Erken ve Çetin Altay'ın sunumu, Gülşen ve Simge Sağın konserleriyle 15 Kasım'da Hilton Bomonti Otel'de.